Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda daha önce bağlanmış olduğumuz Wi-Fi'mizin veya bağlı olduğumuz Wi-Fi'mizin unuttuğumuz şifresini, unutulan bilmediğimiz şifresini öğrenmek için bir yöntem. Hemencik direkt videoya geçiyorum. Şimdi buradan bildirim çubuğunu indiriyoruz. İndirdiğimiz zaman Wi-Fi sembolüne basılı tutuyoruz. Wi-Fi arayüzü açılıyor. Android cihazlar için geçerli. Ardından bazı Android cihazlarda altında Wi-Fi ağının altında QR kodunu paylaş yazar. Benim bağlı olduğumda mesela bağlantı kuruldu yazıyor. Ayarlara giriyorum buradan. Sağ tarafta ayarlar seçeneğine tıklıyorum. Buradan alt tarafta QR kodumuz yazıyor. QR kodu sol alt tarafta. Tıklıyorum QR koduna. Bana bir QR kodu veriyor. Şimdi bu QR kodunu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben de görüntü olarak kaydet seçeneği çıkıyor. Görüntü olarak kaydediyorum. Ardından şöyle bir Google Play Store'a girip buradan QR ve barkod okuyucuyu yüklüyorum. Yüklendi. Aç seçeneğine tıklıyorum. Evet, açılıyor. Şimdi açıldığı zaman yine aynı şekilde üst tarafta burada bir çerçeve işareti var. Buna tıklıyorum. Seçeneklerin yan tarafında galeriye giriyorum. Galeriye girdikten sonra bu QR kodunun kaydolduğu yere gidiyorum. QR kodunu işaretliyorum ve bana parolayı otomatikman söylüyor. Wi-Fi adını da söylüyor. Bu şekilde şifreyi öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Umarım sorunuza çözüm olmuştur. Diğer bir çözümümüz de var. Diğer çözüm için de tabi bunun için Wi-Fi modem arayüz şifrenizi ve kullanıcı adınızı bilmeniz lazım. Yine de kullanıcı adını ve parolanızı bilmiyorsanız bir denemenizde fayda var. İlk başta şöyle bir Google Chrome'u açalım. Buraya hemencik 192.168.1.1 yazalım. Giriş yapmaya çalışalım. Eğer ki böyle uzun süre bekliyorsanız, uzun süreden kastım 2 saniye dahi bekliyorsanız hemencik 192.168.2.1 yazdığınız zaman hop Wi-Fi arayüzünüze girmek için sizi bir ekrana yönlendiriyor. Buraya admin yazıyorsunuz. Benim şifrem admin değil. Ben şifremi de kullanıcı adımı da bilmiyorum. Ya da admin yazdığınız halde girmiyorsa boş bırakıp girmeyi deneyin. Yani burada girdiğiniz zaman ekrana ben resimlerini koyacağım. Sol tarafta kablosuz ağlar yazar. Kablosuz ağlara tıkladığınız zaman zaten orada hangi Wi-Fi'ye bağlı olduğunuzu, hangi ağları kullandığınızı ve onun şifresi nedir onu görebiliyorsunuz. Umarım size yardımcı olmuştur. İyi günler, kolay gelsin.